Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Bomba gibi değilseniz de bu videoyu izledikten sonra bomba gibi olacaksınız. Hiç sıkıntı yok. Bana güvenin arkadaşlar. Kudurtma makinesi iş başındaydı bakalım. Gördüğünüz gibi Mistik Zafer Ligi'ndeyiz. Solo girdim tek tabanca. Bakalım neler yapacağız. Karşı takımda Link Wick var lan. Adam nickimi çalmış lan arkadaşlar. Selena Wick, Selena Wick yapmıştım nickimi. Geçenlerde Gus Wick geldi. Gusion Wick. Şimdi de Link Wick geldi. Bak bak bak. Yavaştan yeni bir şey oluşturuyoruz. Hadi bakalım. yirmi yapsam lan nick'i. Ama kudurtma makinesi iyi ya şu an. Bu aralar çok kudurtuyorum. O yüzden yakışıyor. T yazıyor. Eyvah, full busy focuslayacak arkadaşlar. <laughs> Yakında her yerde hero ismi sondan Wick. Az daha nickimi tutsaydım büyük ihtimal öyle bir şey olurdu ama değiştirdim. Şimdi hemen şuraya ittirelim. iki level olalım. Midiz çünkü. Maalesef support değiliz. Neyse midken de sıkıntı yok. Revamp'tan sonra hiç takmıyorum arkadaşlar. Çok güçlü çünkü. Ama Revamp'tan önce tabii ki de support büyüktür. Hala support büyüktür ama bireysel olarak. Takımınız için çok da iyi değil. Hem küfür ediyorlar. Bayağı bir küfür yiyebilirsiniz. Hem maçı kaybederseniz sizin suçunuz oluyor biliyorsunuz. Bunları, bunları anlattık. Kardeşim sen herhalde early game Selena'ya F alıyorsun bir. He? Neyine güveniyorsun? Ha, misillemene mi güveniyorsun? Yok ya, yok ya, Allah Allah ya. <laughs> Kardeşim öldün. Bye bye derken alev atışımız boşa gitti. Olsun arkadaşlar, işimizi garantiye alırız kardeşim. İlk kan makinesi ilk kanını alıyor. Kudurtma makinesi, ilk kan makinesi, her şeyin makinesiyiz. Her şey var bizde. Hemen üste gidiyoruz. Hemen hemen hemen. Koş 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 koş. Bak şimdi atlayacağı yere bir stun. Lan! Oğlum nasıl tutmadı o ya? Ya şaka mısın? Ah be kardeşim. Dur bekle. Dur dur dur. Fokus fokus fokus. Haydi oğlum. Yes be! <laughs> İşte bu. Kaçış yok lan bu Selena'dan. Kudurtma makinesinden kaçış yok. Vur bunun da kafasına. Tamam, onun fiskesi yok. Şöyle atsam yani mi? Yok. Ona, onu keseriz bu arada. Dur. Nolan. Alo Nolan. Nolan niye takmıyor burayı? Nolan kardeşim. Oğlum adam gidecek ya. Oho. Neyse Beatrix'i keseriz. Sıkıntı yok. Madem öyle. Hop. Kardeşim her türlü öleceksin. Kafana füze. Güzel. Başlangıca bak. üç kill'le bir giriyorsunuz videoya. üç tane kill kardeşim. iki dakikada. Midi bir tur ittirelim. O kaçacak muhtemelen. Arkadaşlar şu güzelim başlangıcı özel bakın. üç tane kill diyorum size videoya girdiğiniz gibi. Bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Atmazsanız da canınız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Hop. Odette'i yakaladım ama oraya oynayamayız. Turtle'a verdik. Eyvah eyvah eyvah. O kötü oldu. Good game mi? Good game mi? <laughs> Ne alaka lan?
Daha yeni başladık. Dur kardeşim. Link orada. Mid'e gelir mi sizce? Ha? Geliyor. Bak minyona atladı an. Hop. Erken atlamadı. Helal lan, güzel dodge'ladı. Paşam öyle botlara stun tutturma mı? Bir dakika dur. Paşam öyle botlara stun tutturma ya yazıyor adam. <laughs> Bu şey değil mi? Videoları izliyor böyle. Ya diyor rakibe bak, Selena'ya yeniliyorlar. Selena'nın stunlara kafa atıyorlar. Rakip bot. Ondan sonra karşıma geliyor on kere ölüyor bunu yazıp. Bakalım bu senaryo yine gerçekleşecek mi? Bu arada ilk kez olmuyor bu. Sürekli böyle şeyler yazıyorlar. O yüzden söyleyeyim dedim. E o zaman başlayalım. Kafasına gel lan buraya. Sen kudurmak mı istiyorsun lan kardeşim? He? Bak bak bak. Bak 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 bak. Öl lan. Güzel. İşte bu. Bu bir. Yeni yeni başlıyoruz. Sakin olun derken o geliyor kaç. Tamam güzel. Link de full bizi fokuslayacak da go base. Ya botlara stun tutturma dedi de arkadaşlar. Elimden kaydı biliyor musunuz işte. Bir bota tutturmuş olduk ya. Kusura bakma kardeşim, yazalım şöyle. Ayıp oldu adama da. Adam dedi botlara tutturma diye. Elimden kaydı yani, bilerek yapmadım. Tutturmam bir daha botlara. Sorry. <laughs> Tamam, lafını da koyduğumuza göre devam kardeşim. Kudurtma makinesi diye boşa demiyoruz arkadaşlar. Başladık. Ama öyle bir mesele var. Harbiden de öyle bir şey var. Gel bakayım buraya. Bu da iki. Elimden kayıyor. Vallahi elimden kayıyor ya. Ona atıp. Ondan derken yemedi. Hop. Derken onu da yemedi. <laughs> Olsun. Sıkıntı yok. O korku ona yeter. Ne diyorduk? Böyleleri çok var arkadaşlar. Video izliyor böyle. Videoyu da en yüksekliklerde çekiyorum ha. Diyor lan karşıya bak lan. Çöp. Karşıya bak lan. Stun yiyor. <laughs> Sonra karşıma gelince anlıyor. Evet. Ona bu taraftan bir tane şöyle. Okkalı bir tane bekle. Bekle. Gözükme gözükme. Hop. Kafasına be. Vur lan şunun ağzına. Oh. Kudur lan. He. Kudur lan. Harika oyun. Yalnız oradan bir tur çıkalım. Link burada. Link burada. Üf, çok güzel tuttum lan. O da öldü, güzel. Ulti bile basamadı adam şokuyla. O stun'ın şokuyla ulti bile basamadı kardeşim. İşte budur. Eğer videonu izliyorum, yayına da geliyorum, heyecanlandım. Adamsın lan. Adamsın kardeşim, şöyle kalbimi koyayım. Ama heyecanlanmaya gerek yok yani. Heyecanlanacak bir şey yok oğlum, ben kimim? Aha. Ama A F K dur, vurma dur. Heh, tamam şimdi vurabilirim. <laughs> Selamünaleyküm tıs. Takipçisini tıslıyor kardeşim, acımıyor. Takipçisine bile tıslıyor arkadaşlar. Onu keser miyiz? Kesebiliriz, dur. Al lan. Oho, Doge mekanik.
Ona dalmamız lazım ama. Alo takım. Takım takım bak çok canım gitti ha. Bekle lan sen. Bekle lan çocuk. Bekle bekle bekle. Bakın şimdi izle. Buradan baskıyı kuruyorum. Atlayacağı yere doğru atıyorum. İzle. Evet. Şuraya doğru. Bum. Bu kadar basit. Dodge'layamaz. Öyle bir dünya yok. Bay bay. Derken Link yine geldi. Yeter artık ama. Lan oğlum. Oho. Vur şunu ağzına vur. Tamam güzel. Linkvik bak bana nickimi Selenavik yaptırtma geri ha Link. Ama yakışmış. Link'e de yakışmış. Şimdi yalan yok. Gushun Wick, Link Wick. Alta gitmeye gerek yok, onu salla. Ne oldu lan, sesin kesildi. Alo. Arkadaşlar Odette'in sesi gelmiyor ya. Neden acaba ya? Oğlum bir dur, ölme de biz kışkırtalım kardeşim. Bir ölme lan. Yeter artık Allah Allah.
マフラーを巻いてくれてありがとう。
Onu keseriz. Bak bekle. Böyle atlayacağı yere doğru. Ve atlamadı. <laughs> Olsun. Denemiş olduk. Sıkıntı yok. Buradan ekmek çıkar mı lan bize? Şşş durun bakayım. Şşş Odette'i keseceğiz, durun. Ama sessiz olun arkadaşlar, durun. Bekle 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 bekle. Gözükmeyin. Helal lan takım, gözükmüyor derken gözüküyorlar. Sen değil, sen değil. Sen çık. Önüme falan geçme sakın. Benim hedefim belli. Evet, evet. Hop. Gel lan buraya. Kardeşim bay bay. Lan oğlum şu ultin olmasa var ya elli kere keseceğim de işte. <laughs> Bir de bez bez yapıyor. <laughs> Ama bozuk ultin olmasa. Ne yapıyor lan o? Buraya atlayacak mı acaba? Yok. Şimdi onun base'de kesebilir miyiz? Tabii ki de keseriz arkadaşlar. O da soru mu şimdi, ayıp ediyorsunuz yani. Ne kesemezsin base'de mi kiti mi dediniz? Bekle o zaman. Lan ne yapıyor lan o? Pff, tipe bak ya. <laughs> Nasıl tilt olmuş ama görüyor musunuz işte. Düşündüğü gibi çıkmayınca işte. Öyle oluyor kardeşim. Vallahi bunu alıyorum. İnşallah gelip almaz. Alıyorum bak. Ama alıyorum ben bunu. Bir tane şöyle size destek olayım. Yani Blue alıyoruz da hani bırakmayız da bak görüyor musunuz? Blue alırken alma lan. Heh, tamam. Oğlum iyi vurduk ha. Var mıyım? Oh. Gidelim şunu keselim bari. O zaman stun'a hazır mısınız? Ulan be. Ulan be. Oğlum. Tutsaydı var ya arkadaşlar. Attığım en insanlardan biriydi ha. Bakın kardeşim bay bay. <laughs> Adamı duvarın üstünde kesiyoruz. Acımamız yok. Böyle bir acımasızım işte.
Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Base'de kesemezsin diyenler. İzleyin. Hop. Kafasına bir mepek stun aradan. Gel lan buraya. Nice kardeşim. Ölürsem de öleyim. Hiç sıkıntı yok. Kudur lan. Ne oldu lan? He, botlara stun atma dedim de işte. Elimden kayıyor. Şeytan dolduruyor. Ne derseniz artık arkadaşlar. Botlara gidiyor stun'ım. Kudurdu yazıyor. <laughs> Belli. Belli kimin kudurdu kardeşim. <laughs> Allah'ım ya. bire yedi. Neyse yeter. Bu ona yeter arkadaşlar bence. Doğru yani, zamanında hesaplamadık. Aynen kanka. Aynen kardeşim.
最後の一呼吸を楽しむがよい。
Let's go. Yaratık rival. <laughs> Katana Enes mi peki? Katana Enes'se tamam da yaratık rival. <laughs> Oğlum ya.
影から生まれ、闇の中で生きる。
Yaratık rival ne oğlum? <laughs>
出来損ないの英雄なんかより真の悪役の方がよっぽどいい。
Tövbe tövbe. Ah. Ne Enes'i? Ha Katana da Enes de değil. Ha çakma katana o da. Lan oğlum. Kardeşim yazma Allah aşkına, kendini rezil ediyorsun. Yazma kurban olduğum. <laughs> Yaratık rival arkadaşlar. Aman ha dikkat edin. Arkadaşlar aman ha.
生きるか死ぬか。
<laughs> Katana Enes'se hani diyecektim Enes'in arkadaşı mı acaba? O da değilmiş. Çakma katana diyormuş. Ne diyeyim ki? Böyle aynen yazalım da sussun.
平和が訪れるとでも思ったのか。
E, kudurtma makinesinin sıradan bir günü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizim mesai böyle işte. Her gün kudurtuyoruz. Şuradan bir tane koydum stun'a. Kafasına geldi. O ölür mü? Yok lan o çok tankmış. Dedim bir an acaba canı azıcık ölür mü? Maalesef ölmedi. Dur bekle. Buradan şöyle görmeden bir stun atıyorum. Bak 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 nasıl korkuyor nasıl korkuyor bekle. Gerçi onu kestiğimiz kadar kestik ya. Onu kesmesek de olur. Hadi. Aa Beatrix'i tuttu. O da olur. O da olur kardeşim. Şöyle o bir vuruyor lan. <laughs> O ne lan öyle? Adam bir vuruyor bir. Adam Odette ultisiyle bir vuruyor arkadaşlar. Öldü. Bir vuruyor. <laughs> Ah lan maç bitti yazamadım. G G. Ve görüyorsunuz ki bir kişi daha kudurttuk. O uzunca bir listemiz var ya böyle kocaman hani şey olur ya çizgi filmlerde mi oluyor filmlerde mi açıyorlar böyle sarkıyor gidiyor uzuyor gidiyor böyle. Öyle bir listemiz var arkadaşlar. Bir tanesi daha eklenmiş oldu arasına. Öyle işte kudurtmaya devam. Bu linki boşuna koymadık.
Umarım izlerken siz de benim kadar zevk almışsınızdır. Aman dikkat edin arkadaşlar, yaratık rivaller falan gelmesin. Aman ha, tamam dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Diğer videoya geçiyoruz. Siz de hemen gitme peşindesiniz ama olmaz ki böyle ya. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Gördüğünüz gibi videoya geç girdim. Evde misafir vardı. Video çekmeyecektim normalde. Ses falan gelir diye ama birazcık sinirlenmiş olabilirim. <laughs> Gördüğünüz gibi ikiye üç kötü bir skor benim için. Bir kill köpeği için hiç de güzel bir skor değil. O yüzden de dedim ki açacağım videoyu kardeşim. Kısacası böyle arkadaşlar. İnşallah çok bir ses gelmez. Arkadan arkadan. Bilmiyorum gelir mi de. Hadi bakalım.
ダンスをあなたに捧げるわ。
Şimdi bu skoru düzeltmemiz gerekiyor. Kill köpekliği yaparaktan. Hop. Ulan gel lan buraya. Heh, yok yok yok. Arkası var. Hayır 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 hayır. Bak bir kere daha ölürsem var ya bir kudururum. Bir kudururum. Kudurtma makinesi olur sana kudurma makinesi. Allah'tan ölmedim. Derken abi abi özür dilerim. Oğlum sen nereden geldin lan? Bak ya. Kardeşim siz kafayı mı yediniz? Güral sen de mi kafayı yedin kanka? <laughs> Gomez. Buraları görmediniz arkadaşlar. Herkes kafayı yemiş. Clint'te saf olması sıkıntı. Onu bir belirteyim. Derken Clint anında öldü. Anında nazar değdirilir kardeşim. Gel bakalım buraya. Lancelot geldi. Selamun aleyküm. Sen az önce beni korkutmuştun ha. He? Demek öyle ha. Allah'ın füze kafana. Güzel. İşte bu. İşte budur. Altta fena bir aksiyon çıkıyor derken Moskova bir kill daha alıyorsa izleyiciler neler yapıyorsun Moskova? Helal kardeşim, hiç sıkıntı yok. Şuraya bir tane stun. Onun bir pasifini alalım. Ama üç ve bir atıyorum. İkisini kestim. E güzel bir şey kardeşim işte. <laughs> Allah Allah. Lan duvara tosladım. Güzel öldü. Niye böyle bir şey yazıyor acaba? Onu da yakaladım sayın seyirciler. Vur bunu da kafasına. Hadi. Hadi. Tank mak dinlemeyiz. Vur. Güzel. Tamamdır. Skor düzelmeye başladı. Hop. Lan oğlum niye bu kadar korkuyorsun ki Clint? Clint Can. Oğlum şu change'i var ya, bir kesesim var arkadaşlar. Ne yapıyor lan o? Hala vuruyor vuruyor ya. Oğlum harbi sapık ya. Ona şöyle arkadan bir sürpriz yapsam nasıl olur? Lan. O da oradaymış, çık. Allah'tan şu şarj uyarısı var ya, böyle tam böyle önemli anlarda gelmiyor da. Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Manyak çocuk. Ne yaptığını anlamadım başta dedim. Dur bakayım bir dedim. Adam şey yaptı. Onu bir şöyle hop. Kardeşim şöyle bir girdim çıktım. Da sanırım evet sanırım satmış alıştı. Lan zaten slow'dan çıkamıyoruz. Bir de mavi çarp atıyor ya. Oğlum bak dörde dört oldu ama ya. <laughs> Şimdi biraz daha kill almam gerekecek. Hiç sıkıntı yok. Kill köpeğiz. İşimiz bu. Change'i kesmek daha kolay gibi. Seni demedim. Martis demedim. Change dedim. Martis demedim. Öldü lan o. Ah lan kardeş. Bizimkiler niye flame atıyorsunuz? Takımcan. Flame atarsanız maçı kaybederiz. Lütfen kardeşim. Kendinize gelin.
Ortada bir sıkıntı yok. Moskova iyi oynuyor. Niye böyle flame atıyor anlamadım. Gelirse bu arada oynarız. Güzelsin güzelsin. Bak böyle işte ya. Al kardeşim sana. Vur oğlum. Bu kadar basit. Yazmaya gerek yok. Şuraya acilen şöyle gireceğim. Tamam. Şimdi onlar yukarı oynayınca arkalarından birden geleceğim de Clint. Bir dakika dur. Ha bekle.
どの振り付けも美しいのよ。
Ya alta gidecekler. Altta olay çıktığı için. Valla Martis'e mi gitsek? Martis'i boş verip Clint'e mi? Martis'e ya gel. Madem geldik kardeşim bir keselim. Güzel. Benim planım Clint'ti ama Martis de olur.
アイドル？
Geldim geldim geldim. Öyle aradan bir Clint'e stun. Çok güzel bir stun. Belki onun safı var lan. Unuttum, çık çık çık. Aman ha. Hayır hayır. Oğlum çok vuruyorsun ha. Bak sen taksın lan. Kendine gel lan kardeşim. Bizimkiler niye ölüyor? Bizimkiler ölmeyin takım. Yapmayın. Kurban olan takım. Yapmayın. Gadasını aldıklarım. Onu keseriz de. Arkadaki Clint'i kessek daha güzel olur. Bak kurtardım seni. Çık çık çık. Alo alo. O Clint'i yakalar mıyız? Koş bakayım. Koş koş koş. Devam devam devam. Şuradan şöyle. Ve beni kesebilir dur. Vallahi sen onu kesersin lan aslında. Değil mi? Hadi aslanım. Helal. Güzel. İşte böyle takım. Kavga etmek yok. Bu maçı kazanıyoruz. Hadi bakayım. Fulle fulle fulle. Tam fulllemedim. Küfür etmeyin arkadaşlar. Acilen çünkü Martis'e gidiyorum. O yüzden. Ve acilen Martis'e gitmekten vazgeçtim. Çünkü korkutucu. <laughs> Onu kesemeyiz şu an. O adamı en uzaktan tutup anca öyle keserim. Onun yerine Change'i falan kesmek çok daha mantıklı. Ya da Clint'i. Aha. Hayır. Hayır. Çık çık çık. Yalnız hasarım çok güzel lan benim. Martis şu an tırstı. Tabii kötü oldu bu kill işte. Şimdi adamlar Lord'a girebilirler. Oradan baskı kuruyor. Bak Lord'a girmiş. Lord'a girmiş. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Tamam Lord'u bıraktı. Okey okey okey. Bekle. Kardeşim selamun aleyküm. Okey safı yok. Vur ağzına şunun. Tamamdır. Süper. Süper süper süper. O da öldü mü? O da öldü mü? Aslanım Moskova vur oğlum. Ölmüştür o diye düşünüyorum. Tamamdır. Şurayı bir ittirelim. Bence de Lord bu arada. Hemen Lord'u alalım. Üç kişileri yok adamların. Çabuk. Ben gitsem alırsınız değil mi lan? Yine de şöyle duralım da ne olur ne olmaz. Tamam güzelsiniz. Bir baktım. Nerede lan bu Martis? Oğlum soldan çıkmasın. Bak bak bekle.
Allah yok gibi. Aha çakala bak çakala. Nerelere gitmiş ama benim yerim çok iyi. Derken artık iyi değil. <laughs> Artık hiç iyi değil. Maalesef yakalandık derken hayır hayır hayır. Abi abi yapmayın abi. Abi ne olur. Tamam güvendeyiz. Oh. Sapıksınız oğlum siz. Bunları yiyeyim şöyle. Oh, oh, oh. Bas bas bas.
この街は退屈しないわ。
Allah Martis soldan yanaşıyor bak. Adam tam bir çakal çıktı yemin ederim ya. Çık. Çık çık aman ha. Moskov hayır Moskov dur. Tamam sıkıntı yok. Güzelsin güzelsin güzelsin. Çok iyisin. Bir de ben tutuyorum kafasına güzel. Ona da geldim. Bir ısırık da ondan double kill. Bunu da kes bunu da kes. Tamamdır. <laughs> Adam bak hala ulti peşinde ya. Baştan niye atmamış lan acaba? Tigreal'i bekletmek için mi diyeceğim? Yo. Yani bitebilir evet bitebilir. Skoru bayağı güzel düzelttik bu arada. sekiz dört dört. Ben ne dedim? Kill köpeğim dedim. Hırr. Her türlü düzeltiriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. sıfıra dört sen bile ben o skoru düzeltirim. Eğer istersem ama. Kill köpeğim moduna geçersem derken oyun bitmiyor gibi. Sanırım oyun bitmedi gibi. Tuttum bunu. Bunu kestim çıktım da oyun bitmeyecek, oyun bitmeyecek yok. Haydi oğlum. Yok. Hmm, oyunun bitmemesi kötü oldu. Vallahi X-Borg'u tutsam bile oraya girmek çok yanlış olur ama bir deneyelim yine de. Bence çıkalım. Denemeyelim, çık. Gelişe bak. Allah aşkına şunun gelişe bak. Sanki ki neyse büyük konuşmayalım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Büyük konuşmayalım. Sanki kesecek. Artık güvendeyim ya, büyük konuşabilirim arkadaşlar. Ah lan salmadı. Dedim belki. Buraya girsem. Ya gelme dostum, beni bir sal ya. Oho. Az tadıyla bir pusu atacağız şurada. Buraya bakacağım.
夢に向かって
Acaba bu çakallar nerede? Tamam ikisini gördük. Oraya girmeyelim. Tamam Akai ultisini aldık bu arada. Şu an oynayabilirsin işte Tigreal. Güzel. Tamam süper süper. Hop arkaya bir stun. Kafasına kardeşim ama safını bastı. Sıkıntı yok. Bir sonrakini ölür derken hayır. Ona dikkat. Güzel. Clint'in safı yok. Clint ya da Change'i tuttuğum an oyun direkt bitti. Ama Change'i tutarsam daha güzel olur derken Change iyi vuruyor ha. Harbiden iyi vuruyor.
on asist mi? Kanka Allah aşkına kill muhabbeti yapma ya. Dakika on beş olmuş kardeşim ya. Çok güzel. Bitirebiliriz şimdi dur. Bir de change'i tutarsam. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Acımasız. Güzel işte bu. İki tane def yapacak oyunu bitirdim şu an. Oyunu bitirebilirdik. Bitirebilirdik. <laughs> Ama artık artık bitiremeyiz. Ya Selena yalvarırım çalma yavrum. Kanka. Çok boş yapıyorsun be. Harbi diyorum öyle bir boş yapıyorsun ki. Dakika on beş olmuş. Neyin killinden bahsediyorsun güzel kardeşim? Tövbe estağfurullah. Maç giderse bana yazar. Bak bir de Tigreal'e bak, görüyor musunuz? Adam gibi adam. Oyun başı müsait olamadım. Bak. Harbiden adam gibi adam. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Canın sağ olsun. Hayır bir de Moskova full build arkadaşlar. Harbi yazık günah ya. Dakika on beş yani. Full build görüyorsunuz değil mi? Benim kill almam daha güzel. Benim iteme ihtiyacım var. Adam diyor ki kill sal. Yalvarıyor bir de. Yalvarırım kill sal. <laughs> Oyun başı ben de o moddaydım bu arada. Yalvarırım. Kill salım modundaydım ama kendim aldım killlerimi. Kimseye yalvarmadım kardeşim. Şimdi tekrar change veya Clint'i tutmamız gerekiyor. O şöyle bir şey yaptı ona. Tamam tamam kötü değil. Hadi be. Onu tutsaydık kesebilirdik. Ana oğlum ne oluyor lan? Oha.
ダンスをあなたに捧げるわ。
Ben görüş verdim mi? İlginç. Harbiden ilginç. Go base. Maç çok uzadı ya. Normal işte Clint artı change olunca arkadaşlar maçın uzaması normal. Birini kesmemiz lazım ki oyun bitsin. Allah'tan diğer pickleri o kadar def pick'i değil. Akai da gerçi defans güzel yaptırıyor da. Çok da sıkıntı değil gibi. Buralara bakalım. Pusu yemeyelim. Aman ha. Ben ölürsem oyun sıkıntıya girecek çünkü. Onun görüşünü aldık, okey. İşte yukarıda aslında. Arkadan bir sızsam onu kessem çok güzel olur ama işte. Maçın gereksiz yere uzamasını istemiyorum risk alıp da. Garantiye oynayacağım o yüzden. Şöyle bir geçiyorum. Benim sevdiğim yerlere geçiyorum kardeşim. İzle şimdi. Yolluyorum bir tane kafalarına. Ulan yakındı. Yakındı. Bekle. Hop. Tamamdır. Da giremeyiz ki. <laughs> Tamam değil. Maalesef tamam değil. Bir daha tutuyorsa izleyiciler. Bir daha alev atış atıyor. Öldüm lan. Ya. Ana. Oha. <laughs> Adam var ya, yaktım bildiğimiz adam var ya, alev aldı alev. İşte bu be. Dokunmadan kestim lan adamı.
Maçın burada bitmesi lazım. Çok güzelsin kardeşim. Safı yok Clint'in. Allah bunları kesmesek bile maç biter derken tamam ölmedim. Ben de hemen ağlıyorum değil mi? <laughs> Hemen ağlamaya hazır. G G. Güzel maçtı.
Victory!
altmış sekiz yıldız olmuşuz. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. Güzel. Tatlı bir maçtı. Bunu bir tane maça eklemişimdir. Şöyle skor tablosuna da bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.